Merhabalar arkadaşlar. Bugün size çok üzücü bir haberle birlikte size söyleyeceğim o üzücü haberi söylüyorum. Bugün Atatürk'ün ölüm tarihi. Saat 9'u 5 geçe herkes saygı duruşunda durdu. Ve bizim okulda durdu. Evet, okuldayım ben o sıra. Herkes, binadaki herkes saygı duruşunda durdu. Size durdunuz mu? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Durmuşsunuzdur da. Ama yine de bugün çok moralimizi üzmeyelim. Çünkü o kadar Atatürk'ü üzülürsek biz... Öf, haklısınız ya. Evet, Atatürk üzülmeyiz. Neyse, sizi çok sıkmadan bugünün konusunu anlatayım. Bugün kutu açılımı yapacağız. Sizin için kutular biriktirdim. Tabii kutuların çoğunu kardeşim açtı. Neyse. Mega kutu da var arasında. Alanda. Ve bugün bunları açacağız. Hadi açalım, başlayalım. Başlayalım. Hiçbir şey çıkmadı. Hadi. Abi karakter ya. Lütfen. Supercell alanını seveyim, bir karakter var. Size yine her zamanki gibi bir taktiğimi göstereceğim. Bir totemi ve bir tane de mega kutu taktiğimiz var. Bunu da yapacağız. Mega kutuyu en son açacağız. Allah Allah, bir şey çıkmıyor ya. Şimdi Supercell biber. Neyse tamam. Şimdi mega kutuyu açmadan önce buradan bir saniye. Evet. Şöyle şöyle. Arkadaşlar şimdi buradan B'nin profilini seçiyorum. Arkadaşlar şimdi dükkana giriyorum. Evet tamam. Çok iyi. Dükkandan yakında gelir misin? Neyse. Buradan arkadaşlar mega kutuya 6 kez basıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum. Ya Allah'ım, 5 yazdı ya. Arkadaşlar 5 yazdı. Nasıl yazar? Neden?
Neden 5 yaz arkadaşlar? Neden? Bu neden oldu? Ben 6 istiyorum. Bir kere 6 yazsın süper. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bazı işlerim var. O yüzden bu video 3 dakikalık oldu. Çok uzun olmadı. Sadece minik bir kutu açılımı oldu. Sizden çok özür dilerim. Çok kısa oldu ama bu kadar yapmam lazımdı. Görüşürüz ve bay bay.